Merhaba. Arızalı bir klima sisteminin en yaygın nedenlerinden biri, sistemden soğutucu akışkan kaybıdır. EasyKlima, bu sorunu kendi başınıza çözmenizi sağlayacak bir ürün serisi piyasaya sürdü bu bölümde. Ürünlerimizle bir araçtaki R yüz otuz dört A klima sisteminin nasıl yeniden doldurulacağını göstereceğiz. Öncelikle güvende olduğunuzdan emin olun. Birinci adım alçak basınç portunu bulun. Hortumumuzun sığdığı tek bağlantı noktasıdır ve şuna benzer. Şarj bağlantı noktasını bulmakta sorun yaşıyorsanız easyklima nokta com, Portfinder adresine bir göz atın, orada yararlı bilgiler bulacaksınız. İkinci adım aracın motorunu çalıştırın ve klimayı açın. Klimanın minimum sıcaklığa ve maksimum hava akışına ayarlandığından emin olun. Artık şarj portunu bulduğunuza ve aracı ve klimayı çalıştırdığınıza göre, üçüncü adıma geçebilirsiniz. Seti hazırlayın. Velfi sökün. Hazırlığımızla birlikte kabı vidalayın. Hortumu bağlantı noktasına bağlayın. Güvenlik cihazını çıkarın, aşağı bastırın ve işte bu kadar. Güvenli bir şekilde bağlandığından emin olmak için ucu yavaşça hareket ettirin. Kabı delmek için velfi vidalayın. Seti baş aşağı tutun ve ardından velfi açarak şarj etmeye başlayın. Basınç göstergemiz yetersiz basınç mı gösteriyor? Soğutucu akışkanın doldurulması sorunu çözmelidir. Basınç göstergesi aşırı yüksek basınç gösteriyorsa, prosedürü durdurun ve bir servis teknisyenine başvurun. EasyKlima ürünlerinin klimanızın verimliliğini geri kazanmanıza nasıl yardımcı olabileceğini görün.